Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak çit bitkisi olarak kullanılabilecek bitkiler nedir, bu konu hakkında konuşacağız. Bahçenize hem doğal bir sınır hem de estetik bir görünüm katmak için çit bitkileri ideal bir seçenektir. Pek çok farklı türde çit bitkisi bulunmaktadır ve bu bitkiler büyüme hızları, yaprak renkleri, çiçekleri ve dayanıklılıkları gibi çeşitli özelliklere sahiptir. İşte çit bitkisi olarak kullanılabilecek bazı popüler bitki türleri ve görselleri. Leylandi, soğuğa dayanıklı olması ve hızlı büyümesiyle bilinir. Yoğun ve yeşil bir çit oluşturmak için idealdir. Limon servi, özellikle parlak sarıya çalan yeşil yaprakları ve el ile ovulduğunda ortaya çıkan limon kokusu ile dikkat çeker. Bambu, tropikal bir hava katmak için harika bir seçenektir. Hızlı büyür ancak kontrol edilmesi önemlidir. Amerikan sarmaşığı, duvarları ve çitleri kaplamak için idealdir. Hızlı büyür ve yoğun bir örtü oluşturur. Şimşir, budamaya uygun olması ve her mevsim yeşil kalmasıyla bilinir. Düzenli bir çit oluşturmak için idealdir. Mazı, kolayca şekil verilebilen ve her mevsim yeşil kalan bir bitkidir. Parlak yapraklı kartopu, parlak yapraklarıyla dikkat çeken ve her mevsim yeşil kalan bir bitkidir. Defne, kolay budanabilir, yoğun ve kokulu yaprakları ile hem görsel hem de aromatik bir çit oluşturur. Alev çalısı, ilkbaharda beyaz çiçekleri, yazın parlak yeşil yaprakları ve sonbaharda kırmızı yapraklarıyla dikkat çeker. Hızlı büyür ve budamayı sever. Hedera heli, duvarlara ve çitlere tırmanarak kaplar. Hızlı büyür ve az bakım gerektirir.